En düşük emekli maaşı, asgari ücret ve ekonomi anketi var. Burada çok çarpıcı şeyi sormuşlar. 14.469 lirayı sormuşlar. Orada sizce yeterli mi değil midir meselesini sormuşlar. Buna geçeceğim ama şu an 1000'e yakın izleyen anlık bizi izleyip takip ediyor. Teşekkürler. Yayına giriş yaptıysanız yayını beğenmeyi unutmamanızı rica ediyor ve şu anketi bir ekrana taşımak istiyorum. İlki asgari ücret anketi. Asgari ücreti sormuşlar. Demişler ki sizce 22.104 lira yeterli mi değil mi? Ve ne cevap gelmiş biliyor musun? Bunu asgari ücretlere sormamışlar. Yani halkın tamamına sorulmuş bu anketler. Evet yeterli demiş %18,2'si. Evet demiş ya asgari ücret bu 22.104 lira yeter. Bir sıkıntı yok. %17,1'i de fikrim yok demiş. Yani cevaplandırmamış. Ya az da bir rakam da değil ya. %17,1. Neyse %64,7'si de yetersiz demiş. Şimdi topladığınızda çok aslında korkunç bir tablo çıkıyor karşımıza. 18, 17, 17'yi toparladığınızda neredeyse bakın %40'a yakın asgari ücret meselesine ülkede gayesiz kalan bir kitle var ya. %40. %40'tan bahsediyoruz. Bugün açıklanacak veri muhtemelen açlık sınırını geçecek. Yani açlık sınırının altında kalacak açıklanan asgari ücret. Ve %40'lık bir kesim diyor ki ya bana ne ya? Yani ben çok ilgilenmiyorum. Çok da önemli değil falan. Çıkan sonuç bu. Maalesef bakın gerçeklik. Ülkedeki hep ekonomi vesaire diye tartışıyoruz ya, ankette bile çıkan sonuç bu yani. Bu bir. İkincisi ekonomi meselesiyle ilgili yine şöyle bir %40'lık dilim görüyoruz. %40'lık dilim görüyoruz. Ekonomi nasıl gidiyor diye sormuşlar. Kötüye gidiyor diyenler %60,5, iyiye gidiyor diyenler %23,3, fikrim yok diyenler %16,2. Yani ülkede bir 16-17 benim hiçbir şeyle alakam yok kardeşim, ben ilgilenmiyorum. Ne olursa olsun falan diye şey yapıyorlar. Hiçbir şeyle ilgilenmediklerini beyan ediyorlar. Yine %40'lık bir kesim yani ilgilenmiyor, yani ekonomi meselesine bakmıyorlar, etmiyorlar. İlgilenmedikleri zaman, ekonomik anlamda problemleri yaşandığı zaman da karşılarına gelince de tepki gösteriyorlar. Ya bu kadar olduğunu düşünmüyorduk ya falan diyorlar. İşte olunca da o tepkiler karşımıza çıkıyor. Bizi ilgilendiren kısımsa şu. Emekli maaşları. Yani en düşük emekli aylığıyla ilgili bir soru sormuşlar. Bakın. Diğer anketlere göre asgari ücretlere göre, ekonomi anketine göre en düşük emekli aylığına duyarlılık daha fazla. Bence bu emeklilere yönelik bir duyarlılık. Bu diğer anketlere göre daha olumlu bir şey. Çünkü demişler ki 15.75, 14.469 lira yapılan bu 15.75 sizce yeterli mi? Hayır yetersiz diyenler %71,6 çıkmış. Evet yeterli diyenler 13,5 çıkmış. Fikrim yok diyenler 14,9 çıkmış. Burada o %40'lık dilim %30'un altına inmiş.
Bunu şu yüzden şöyle görmek lazım. Bu anketlerin hepsi eş zamanlı yapılmış. Yüksek ihtimalle aynı kişilere sorulmuş. Çünkü 1800 kişiyle yapılmış bir anketten bahsediyoruz. 3 ankette aynı kişilere sorulmuş gibi görünüyor. En düşük emekli aylığı olsun ya da emekliler konusu olsun artık toplumda gerçek anlamda en eziyet çeken bir grup olarak bence görülüyor şu an ülkede yani. Ki bunu görmeye gerek yok. Tablolar, rakamlar ortada ve çıkan sonuç bu. Bakın biraz önce ekonomi iyiye gidiyor diyen ya da fikrim yok diyenler %40 iken ya da asgari ücretle ilgili %40'lık bir kitle varken en düşük emekli aylığı sorusuna kayıtsız kalamamış birçok kişi ve %30'un altına inmiş. %30'un altına kadar inmiş. Yani düşünün öyle bir dönemden geçiyoruz ki, öyle bir zamandan geçiyoruz ki emekliler özellikle bu 31 Mart'ta, ya bu ceza mıdır nedir bilemiyorum, 31 Mart'taki oy tercihlerinden dolayı bekletilip bir şekilde elde tutulmaya çalışılıyor. Ama bunlar bugünden görülsün. Yarın öbür gün seçim geldiğinde ya ben gönlünü kazanayım, bir şekilde geri kazanayım meselesi olduğunda bugünlerde unutulmaz yani. İnsanların gözünün içine baka baka yapılan bu süreçte maalesef unutulmaz. Bunu biraz önce verdiğim EYT örneğinde de anlatmaya çalıştım. Yani EYT'liler nasıl unutmadılar? Bir yıl sonra gidip birçoğu oy tercihini değiştirdi. Çünkü baktılar ki hani EYT ile bu iş kalmıyor. Burada emekli maaşları tamamen düşürülecek, daha alt seviyelere getirilecek. Ona göre bir tercih yaptılar. Şimdi o kadar yorum birikmiş ki 257 Murat Bey, fikri olmayanları neden olumsuz yorumluyorsunuz? Konuşmayanların çoğu maaşların yeterli olmadığına yazar diyor. Ya bence öyle değil. Yani fikrim yok. Olabilir mi ya? Fikrim yok. Olumsuz yorumlamıyorum aslında da. Mesela bu bazen kendi arkadaşlarım arasında da oluyor. Bu benim mesleğim olduğu için değil. Ülkemizde ben işte apolitiyim ya da ilgilenmiyorum ya da bakmıyorum. Bunu anlayışla karşılıyorum. Kimseye kızacak değiliz. Ama maalesef bizim ülkemiz apolitik olmayı gerektirecek kadar şey bir ülke değil yani. Mecbur politik olmak zorunda kalıyorsunuz. Ve bu her kesim için böyle. Ya Allah aşkına fikrim yok cevap yok diyenlere şu yüzden biraz böyle alttan ya biraz ilgilenin telkininde bulunmak istiyorum. Hani bu Bolu'daki otel meselesi vardı ya, geceliği 30 bin lira. Şimdi 30 bin lira rakamdan bahsediliyor. 30 bin lira. Bu rakam az buz bir rakam değil. Siz belli bir refah seviyesinde olsanız bile, oralar gidip bir yerde tatil yapmak isteseniz bile ve böyle bir otelde, geceliği bu kadar pahalı olan bir otelde tatil yapmak isteseniz bile ülkedeki siyasetin, liyakat meselesinin burada belediye, bakanlık kimse buradaki yetersizlikten bir şekilde payınızı alıyorsunuz ya. Hiç ilgilenmeyeyim desen de, hiç bununla uğraşmayayım desen de böyle. Maalesef buna kızıyorum. Tepkim buna.
Bu meseleyle alakalı mesela şimdi asgari ücretle, ya ben asgari ücret almıyorum ki zaten ticaret yapıyorum ya da işte ne bileyim emekli maaşı almıyorum ya da bunu yarın senin de başına bir kanun gelecek, bir şey gelecek senin yaptığın ticaretle ilgili. Oradan sen de zarar göreceksin. Sen de sıkıntı yaşayacaksın. Bunu anlatmaya çalışıyorum. Hani fikrim yok denilince maalesef işin içinden tam olarak çıkılmıyor. Bu anlamda yorumunuzu anlıyorum ama ya şu tuzu kuruluk meselesi olamaz. Yani ben buna bu şekilde göremiyorum. Ya ben kişisel anlamda bana dokunmayan yılan bin yaşasın bilmiyorum. Benim aldığım ahlaki değerler bu şekilde değil. Birileri bir yerlerde problem yaşıyorsa, sıkıntı yaşıyorsa ben bilirim ki ve haksızlığa uğruyorsa, eziliyorsa o dönecek dolaşacak abi bana da gelecek yani günün sonunda. Herkesin de meselelere tam olarak bu şekilde bakması gerekiyor.